Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir gömme rezervuar tamirindeyiz. Videomuza geçerken videolarımdan biri bir işinize yaradıysa, izlediyseniz bir beğeni atmadan, abone olmadan geçmeyelim. Benim için bir beğeni, abone çok önemli. Bu gömme rezervuar sifonu çektikten sonra tekrar dolduktan sonra suyu kesmiyor arkadaşlar. Şimdi buna bir bakacağız. Kapaklarını söküyoruz öncelikle. Dikkat ederek buradaki anahtarları, mandalları yerinden çıkartıyoruz. Bu mandalı içe doğru biraz zorlayarak tornavida yardımıyla çıkartıyorum. Evet, sıra geldi dolum takımını oradan yerinden sökmeye. Su giriş vanasını kapatıyoruz. Sonrasında serum hortumu zaten anahtarı üzerinde gevşeterek yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, dolum takımını da yavaş yavaş yerinden çıkarttık.
Evet arkadaşlar, sifon şamandıramızı söktük. Bakımını, temizliğini yapacağız. İçine bazı pislikler gitmiş görünüyorsa temizliğini yapacağız. Suyu bazen kesiyor, bazen kesmiyor. Temizliğini yapıp tekrar yerine takacağız. Bu şekilde. Evet.
İçine ufak tefek pislikler kaçtığı zaman suyu zaman zaman kesmeyebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi küçük parçacıklar, pislikler içine girdi. Ara sıra suyu kesmemeye başladı. Su seviyesi yükseldiği halde. Ve bu şekilde su seviyesi yükseldiği zaman suyu kesiyor. Evet, bu şekilde. Çok da pislenmemiş ama arada bir toz pislik girdiğinde suyu kesmemeye başlıyor. Sürekli su klozetten akmaya başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yerine takıyoruz tekrar. Tamam, bu temiz gibi. Tekrar. Tekrar tamam. Bu şekilde. Evet, şimdi su seviye çubuğumuzu da yerine takalım.
Bu çubuk sayesinde sifon düğmesine bastığımızda ne kadar su akmasını istiyorsak bunu ayarlıyoruz.
Temizliğimiz bu şekilde. Tekrar yerine takıyoruz arkadaşlar. Orada yerine oturacağı yer burası. Raylı bir sistem, orada yeri görülüyor zaten. Şurası. Yerine tekrar oturtacağız onu. Şöyle şunu dışarı alalım ve rahatça onu oraya koyalım. Evet, mandalını da oturttuk arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi suyu yerine takacağız, su hortumunu. Şu contasına dikkat edelim. Düşmesin. Kolay kolay düşmüyor zaten de. Contasını temizledik. Şöyle bir yerine takıyoruz tekrar. Yan vidalamazsak iyi olur. Tamamdır. Şimdi suyumuzu tekrar açıyoruz. Evet. Suyumuzu açtık. Şu anda içi zaten su dolu. Bir boşaltalım bakalım. Deneyelim. Nasıl çalışıyor mu? Suyu kesiyor mu? Kesmiyor mu? Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, şamandıramız suyu kesiyor mu kesmiyor mu denemesini yapıyoruz şu anda. Deneme yaptıktan sonra tekrar tuş takımını yerine takacağız. Tamamdır arkadaşlar, suyu kesti şu anda. Bir sıkıntı yok. Şimdi tekrar tuş takımını yerine takıyoruz. Şu şekilde. Tamamdır. Şurayı takarken şu damak bu yanda olmamasına dikkat edeceğiz. Şu şöyle şu şekilde karşıya geçirip oturtuyoruz. Şu arkada olacak yani. Tamamdır. Aynı şekilde bunu da şuraya takıyoruz önce. Taktık. Buraya takıyoruz ve tamamdır. Evet. Şimdi diğer malzemelerini takacağız. Bu şekilde. Tamamdır. Şimdi bunu takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu da tekrar yerine takıyoruz. Şu hassasiyeti tamamdır. Önce altı takıp yukarı çektiriyoruz ve oturtuyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sizleri diğer videolarıma da bekliyorum. Hoşça kalın.